Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugün Turkish Fighters serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bu seri altında Türk Hava Kuvvetleri'nin geçmişten günümüze kadar kullandığı bütün uçaklarla ilgili, jet uçaklarla ilgili videolar yapıyorum. Bu seriye F-84 Thunderjet'le başladık. F-86, F-100, F-102 derken şimdi sıra geldi F-104 Starfighter'a. Amerikan Lockheed Martin şirketi tarafından üretilen F-104 Starfighter bir dönem Türk Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturuyordu. Aynı zamanda dünya havacılığı için, Batı havacılığı için de F-104'ün çok özel bir yeri vardı. Bu uçağın performansı her zaman tartışmalı olmuştu. Bu yüzden seveni kadar sevmeyeni de var. Bazılarına göre F-104 zamanının en iyi uçaklarından biriydi fakat yanlış anlaşılmıştı. Bazılarına göre ise bu uçak tam anlamıyla bir faciadı, bir dul bırakandı, bir uçan tabuttu. Ki bunu düşünenler haksız sayılmazlar çünkü F-104 aynı zamanda Batı bloğunun en fazla kaza kırıma uğrayan uçaklarının başında geliyordu. İlk defa 1958'te hizmete giren bu uçaktan yaklaşık 2500 adet üretildi ve bu uçakların çok büyük bir kısmı Amerika dışında, Almanya'da, İtalya'da ve Japonya'da üretildi. Bunlara ek olarak uçağın Kanada versiyonları da var ve her versiyonda bu uçağın bazı önemli değişiklikleri var. Mesela Kanada versiyonlarında bu uçaklar nükleer taarruz yeteneği kazanmıştı. İşte bugünkü videomuzda size F-104 Starfighter'ı anlatmak istiyorum. Bu uçak ne zaman ortaya çıktı, nasıl ortaya çıktı bunlardan bahsedeceğim. Uçağın teknik özellikler kısmını anlattıktan sonra da Starfighter'ın şöyle artılarından ve eksilerinden bahsedeceğiz ki burası videonun asıl vurucu kısmı. Yani her zaman olduğu gibi bilgi dolu, eğlenceli, güzel bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. F-104 Starfighter'ın hikayesi o dönemki birçok uçakta olduğu gibi Kore Savaşı ile başlıyor. Kore Savaşı çok önemli bir savaştır çünkü Batı bloğu ve Doğu bloğunun, daha doğrusu Sovyetler ve Amerikan uçakların ilk defa karşılıklı kozlarını paylaştığı bir dönemdi, bir savaştı bu. Bu savaşta Amerika'nın ilk nesil jetleriyle Sovyetlerin ilk nesil jetleri karşı karşıya gelmişti ve bu savaştan çok önemli geri bildirimler elde edildi. Amerikan pilotları Rus MiG'leriyle başa çıkmakta zorlanıyordu. Ciddi şikayetleri vardı. Bu şikayetlerin dinlenmesi için Amerika'daki havacılık şirketlerinin önde gelen isimleri Kore'ye gittiler. İşte bu görev kapsamında 1951 aralığında Kore'ye Lockheed Martin'i temsilen Clarence L.K. Johnson yani meşhur Kelly Johnson gitti. Kelly Johnson birkaç hafta boyunca Kore'de MiG'lerle savaşmış pilotlarla konuştu ve onların isteklerini dinledi. Genel anlamda pilotların istediği şey şuydu. Bir uçak yapacaksınız, küçük ve hızlı olacak. Bu uçak çok hızlı bir şekilde görev bölgesine intikal edecek. Düşman uçağını hemen taarruz edecek ve bölgeden olabildiğince hızlı bir şekilde kaçacaktı. Pilotların istediği avcı uçağı tam anlamıyla bir vurkaç uçağıydı. Bu geri bildirimleri alan Kelly Johnson 1952 yılının başında Lockheed Martin'de bir ekip kurdu. Bu ekibin görevi pilotların geri bildirim neticesinde yeni bir uçak yaratmaktı. Ekibin işi zordu çünkü bu uçağın küçük ve basit olması isteniyordu. Aynı zamanda da süpersonik hızlara çok iyi çıkması ve çok hızlı bir şekilde de tırmanabilmesi lazımdı.
O dönem Lockheed Martin'in kullanabileceği en ideal motor General Electric tarafından üretilmiş J-79'du. J-79 havacılık tarihinin en ikonik tasarımlarından biridir. Gerçekten de uçak motorları tarihinde çok özel bir yeri vardır bu motorun. Lockheed Martin mühendisleri bu motoru kullanmaya karar verdiler. Fakat bu motorun tek başına çok yüksek hızlara çıkabilmesi ve tırmanabilmesi için gövde geometrisinin ciddi anlamda değiştirilmesi, daha doğrusu tırpanlanması, tıraşlanması gerekiyordu. Bu yüzden de uçağın gövdesini yapabilecekleri en aerodinamik mükemmelliyete ulaştırmaya çalıştılar ve ortaya 1952 yılının sonunda XF-104 çıktı. XF-104 o zamana kadar yapılmış en ilginç, en sıra dışı tasarımlarından biriydi. Gövdesi kocaman bir rokete benziyordu. Sürtünmenin azaltılması için kanatlar olabildiğince küçültülmüştü. Gerçekten de uçağın kanatları inanılmaz derecede küçük ve inceydi. Hatta F-104 dünyanın en ince kanatlarına sahip uçaklarından biriydi. Bu tuhaf fiziksel yapısı onda bazı sorunların çıkmasına sebep oluyordu. Fakat en nihayetinde bu prototip kağıt üzerinde de olsa çok yüksek hızlara çıkabiliyordu ve inanılmaz bir tırmanma performansı vardı. Ve günün sonunda tam da pilotların istediği gibi mükemmel bir vurkaç uçağı olacaktı. Aynı yıl yani 1952 yılında Amerikan Hava Kuvvetleri yeni nesil bir bombardıman uçağı ihtiyacı için bir bildiri yayınladı ve Lockheed Martin firması da bu bildiriye cevap verdi. Ve beklendiği gibi 1953 tarihinde Lockheed Martin firması kontratı elde etti ve çalışmalara başladı. İlk prototip olan XF-104 üzerine çalışılıyordu fakat prototip geliştirilirken bir sürü sorun ortaya çıkıyordu. Uçağın aerodinamik yapısı yüzünden bazı yapısal problemleri vardı. Yüksek hızlara çıkabilmesi için dayanıklı olması gerekiyordu. Bu yüzden de bu uçak paslanmaz çelik ve titanyumla yapılmıştı. Mevcut tasarımı sayesinde uçak inanılmaz derecede hızlı hareket edebiliyordu. Hatta o kadar hızlı gidiyordu ki bir noktadan sonra uçağın gövdesi erimeye başlıyordu. Bunun sınırlandırılması gerekmişti. Fakat ilerleyen yıllarda gövde modifiye edildi ve uçak olduğundan çok daha hızlı hale getirildi. Mühendisler uçağı yetiştirmek için çok uğraştılar, çok çabaladılar, sorunları çözmek için ciddi mesai harcadılar. 1955 yılına gelindiğinde Amerikan Hava Kuvvetleri denemelerde kullanmak için 17 adet F-104 uçağını sipariş etti. Fakat bu uçaklar 1958 yılında teslim edilebildi. Ve en nihayetinde 28 Ocak 1958 tarihinde F-104 Starfighter'lar Amerikan Hava Kuvvetleri'ne hizmete girmeye başladılar. Bu uçakları gören pilotlar çok şaşırıyorlardı çünkü çok sıra dışı tasarımları vardı. Bir F-104'e baktığınız zaman sanki ona ufak kanatlar takılmış bir roket gibiydi. Derler ki aslında F-104 bir roketti fakat daha sonra ona kanatlar takarak uçak haline getirdiler ki bu dediğim gibi tamamıyla bir şehir efsanesidir. 1958 yılı itibariyle F-104'ler avcı filolarına görev almaya başladılar fakat geri bildirimler hiç de umulduğu gibi değildi. Pilotlar bir vurkaç uçağı istemişti fakat bu uçak az vuruyordu, aşırı derecede fazla kaçıyordu. Tamam, çok hızlıydı, müthiş bir tırmanıcıydı ama manevra yeteneğiyle ilgili bazı problemler vardı. Aslında F-104'ün bir manevra problemi yoktur. Çünkü bu uçağın manevra yeteneği diye bir şey yoktur. Gerçekten de ok gibi fırlar, roket gibi fırlar. Bu yüzden de pilotlar bu uçağın bu çok affedersiniz kalas halinden ciddi anlamda şikayet etmeye başlamıştı.
Askerler, komutanlar, subaylar bu uçakla ne yapacaklarını düşünürlerken Lockheed Martin'in başına bir anda devlet kuşu kondu. 50'li yıllar jet önleme uçaklarının doğduğu bir dönemdi ve Amerikan Hava Kuvvetleri de bu tarz uçaklara ihtiyaç duyuyordu. Bu yüzden de F-102 arkasından da F-106 gibi uçaklar geliştiriyorlardı. Fakat F-102 ile F-106 arasında bir boşluk olmuştu. Bu boşluğun bir uçak tarafından acilen doldurulması gerekiyordu ve bu iş için F-104 Starfighter biçilmiş kaftandı. Evet, F-104 berbat bir avcıydı, korkunç bir bombacıydı fakat mükemmel bir önleme uçağıydı. İnanılmaz bir hızı vardı. Mach 2'yi geçebiliyordu rahatça. Bunun dışında dakikada 15.000 metre tırmanabiliyordu. Tam anlamıyla bir önleme uçağıydı. Hiç zorlanmadan 15.000 metreye çok rahat bir şekilde çıkabiliyordu. Özel ekipmanlarla da 30.000 metrenin üstüne çıkabiliyordu. F-104 Starfighter zamanının hız ve irtifa rekortmeniydi. Bu uçak zamanında 2254 km hıza çıkarak rekor kırmıştı. Aynı zamanda da 31.500 metre irtifaya çıkarak da ayrı bir rekora sahip olmuştu. Hatta bu irtifalara çıkan pilotlar astronot kabul ediliyorlar. Tabii ki her pilot bu irtifaya çıkamıyordu. Bu irtifalara çıkabilmeniz için bazı özel kıyafetler giymeniz gerekiyordu. O kıyafetleri giydiğiniz zaman bu uçağı 100.000 feet'in üstüne zorlayabiliyordunuz. Ve hizmete girer girmez de operasyonlara katıldılar. F-104'ler ilk defa 1958 yılında Çin-Tayvan krizinde kullanıldı. Amerikan Hava Kuvvetleri bu adaya konuşlandırıldı. F-104'ler konuşlandırıldı ve bu uçaklar sayesinde Çinlilerin Tayvan işgali ertelendi, iptal edildi. Benzer bir olay 1961 yılındaki füze krizi sırasında da yaşandı. Amerikan Hava Kuvvetleri ciddi miktarlarda F-104'ü Batı Almanya'ya konuşlandırdı ve bu uçaklar sayesinde Sovyetlere ciddi anlamda gözdağı verildi. Bunun dışında F-104'ler 1965 ve 1971 yıllarında Pakistan-Hindistan savaşları sırasında da bol miktarda kullanıldı. Pakistanlı pilotlar Hindistan'ın MiG-21'lerine karşı F-104'lerle çok başarılı muharebeler gerçekleştirdiler. Fakat Amerikan F-104'lerinin ilk ciddi muharebesi 1965 yılında yaşandı. Bu uçaklar 1965'te Vietnam'a gönderildiler. Bombardıman filolarına eskortluk edebilmeleri için. Birçok göreve katıldılar, birçok sortiye katıldılar. Yaklaşık 14 tane kayıp verdiler. Bunlardan 5 tanesi düşman ateşiyle oldu. Geriye kalan uçaklar da teknik sebeplerden ötürü düştü. Ve bir yılın sonunda 1966 yılında bu uçaklar Vietnam'dan çekildi çünkü başarısız bulundular. Dediğim gibi bu uçaklar iyi önleme uçaklarıydı fakat bombardıman, av, yakın hava desteği vesaire dediğiniz zaman çok fena çuvallıyorlardı ki ne kadar iyi çuvalladıklarını Almanya'da birazdan göreceğiz. Vietnam Savaşı'ndan sonra bir süre daha Amerikan Hava Kuvvetleri F-104'leri kullandı fakat 1969 yılında da bu uçakları hizmetten çıkarttılar. F-104'ler bir süre boyunca ulusal muhafızların hizmetinde kaldı ve 1975 yılında tamamıyla hizmetten çıktılar. Şimdi F-104'ün Türkiye macerasına girmeden önce Almanya macerasına girmemiz gerekiyor. Çünkü dananın kuyruğunun koptuğu yer orası. F-104 Starfighter Amerikan ordusunda çok fazla kullanılmadı, çok fazla görev verilmedi. Bu uçaklar büyük oranda Avrupalı müttefiklere dağıtıldı, özellikle de Almanya'ya. F-104'ler Amerika Birleşik Devletleri dışında Kanada'da, Almanya'da, İtalya'da ve Japonya'da üretildiler. Bu üretimlerin arasında en ilginç olanı Almanya'ydı. O büyük skandalların başlangıç noktası da orasıydı. 60'lı yılların başında Lockheed Martin F-104'ü pazarlayacak ülkeler arıyordu. Özellikle de Avrupa'daki müttefiklerini bu iş için seçmişti.
O dönem yeni yeni kendisini toparlamaya çalışan Alman Hava Kuvvetleri yeni nesil, daha modern, daha kabiliyetli jetlere geçiş yapmak istiyordu. İşte bu noktada Lockheed Martin firması devreye girdi. Firma bu uçağı başka ülkelere satabilmek için, orada üretebilmek için çok ciddi bir rüşvet çarkını çevirmeye başladı. Evet, 1960'lı yıllarda Lockheed Martin firması uçağı başka ülkelere pazarlayabilmek için devasa bir rüşvet çarkı oluşturdu. Almanya'da, İtalya'da, hatta Japonya'da bile bu uçağın satın alımları, üretim süreçleri vesairelerin olabilmesi için askerlere, subaylara, devlet yöneticilerine çuvallar dolusu rüşvet verildi ki bunların hepsi zaten kanıtlandı. 1975 yılında Lockheed Martin bu rüşvet çarkı ortaya çıktı. Çok kelleler alındı, çok kişi görevden alındı, çok kişi hapise atıldı. Türkiye'de niyeyse pek fazla bir şey olmadı ama başka ülkelerde kıyamet koptu. Ama o ya da bu şekilde bu uçakların ikinci en büyük üreticisi Almanya'ydı. Hatta Almanya dünyanın en büyük F-104 üreticisiydi. F-104G'lerin sayısı Amerika'da üretilenlerden çok daha fazlaydı. Almanlar yaklaşık 1100 adet F-104G üretti. Lockheed Martin bu uçağın satışından çok iyi paralar kazandı fakat Avrupa'da uçağın imajı yerlerde sürünüyordu. Özellikle de Alman Hava Kuvvetleri'nde görev yapan F-104G'ler Widowmaker ismiyle tanınmaya başlanmıştı. Dul bırakan. Bu haksız bir iddia değildi çünkü Almanya'da üreten yaklaşık 1000 adet F-104G'den 212 tanesi düşmüştü ve 100'den fazla pilot da bu kazalarda ölmüştü. Bu yüzden Almanya'da yer yerinden oynadı. Gösteriler düzenlendi, protestolar düzenlendi. Bu uçakların hizmetten çekilmesiyle ilgili büyük bir baskı yapıldı. Protestocular haklıydı haklı olmasına ama artık bu kadar devasa bir üretim hattını kapatmaları imkansızdı. Bu yüzden de Almanlar F-104'lerle ilgili bazı modifikasyonlar yapmaya karar verdiler. Bu uçağın en ciddi sıkıntılarından biri fırlatma koltuğuydu. O dönemki fırlatma koltuğu fazla işe yaramıyordu o kadar kayıp verdiklerine göre. Bunun dışında Almanların uçağı kullanma şekli de bu kadar sık kaza yapılmasının temel sebeplerinden biriydi. Almanlar bu uçağı bombardıman ve yakın hava desteği için kullanmaya çalışıyorlardı. Ki bu tarz hatayı hiçbir şekilde tolere etmeyen bir uçak için yakın hava desteği inanılmaz derecede riskliydi. Bu uçak hiçbir şekilde hata kabul etmiyordu. Ne pilotaj hatası ne de mekanik hata. Bu yüzden de özellikle sortilerde, dalışlarda birçok Alman pilot öldü. Almanlar kazaları azaltabilmek için uçaklarında çok ciddi modifikasyonlar yaptılar. Uçağın kullanma şekillerini de biraz daha değiştirdiler. Pilot eğitimlerine daha fazla özen gösterdiler ve ilerleyen yıllarda kaza kırım oranları ciddi oranda düştü. Ama bu F-104'ün büyük bir rüşvet çarkının sonucunda Alman Hava Kuvvetleri'ne girdiği gerçeğini değiştirmiyordu. Aslında burada birazcık da Alman Hava Kuvvetleri'nde kabahati vardı. Size az önce söyledim, F-104 berbat bir avcı, berbat bir bombacı ama çok iyi bir önleme uçağıydı. Kanat alanı bu kadar dar olan, bu kadar hızlı ve kontrol edilmesi zor bir uçağı yakın hava desteği için kullanmaya kalkarsanız en ufak bir hatada kaza yaparsınız. Bu kaçınılmazdı ama birçok ülke uzun süre boyunca bu uçağı bu şekilde kullanmaya devam etti. Gelelim F-104 Starfighter'ın Türkiye macerasına.
1960'lı yılların başında Türk Hava Kuvvetleri yeni nesil jetlere geçmek istiyordu. O dönem ilk başlarda İtalyanların Fiat G91 ile ilgilenmişlerdi. Fakat ilerleyen aşamalarda F-104 Starfighter yavaş yavaş öne çıkmaya başladı. 1962 yılında Türk tarafı resmi olarak F-104 Starfighter uçağı istediğini beyan etti ve 1963 yılı itibariyle bu uçaklar yavaş yavaş Türkiye'ye geldiler. Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk F-104'leri Alman üretimiydi. F-104G'lerdi ve bu uçaklar 23 Mart 1953 tarihinde Türkiye'ye ulaştılar. Bu gelen uçaklar arasında en ilginç olanları İtalya'dan alınan 40 adet F-104S idi. F-104S'lerin ilginç bir hikayesi var. Biliyorsunuz ki biz bu uçakları Kıbrıs Barış Harekatı sırasında bol miktarda kullandık. Arkasından gelen ambargo sürecinde F-104'leri havada tutmak ciddi anlamda zorlaşmıştı. Hava kuvvetleri bu sorunu çözebilmek için başka bir ülke üzerinden F-104 almaya karar verdi ve İtalya'dan 40 adet F-104S alınması kararlaştırıldı. Hatta burada başka küçük önemli bir bilgi daha var. İtalya'dan alınan 40 tane F-104'ün parası Libya lideri Muammer Kaddafi tarafından ödenmişti, Türkiye jest olsun diye. Biz de biliyorsunuz zaten daha sonra bu jestin karşılığını fazlasıyla ödedik kendisine. Türk Hava Kuvvetleri 1963 ile 1994 yılları arasında 108 tanesi çift koltuklu olmak üzere toplamda 436 adet F-104 savaş uçağı kullandı. Türk ordusu özellikle 80'li yıllarda diğer ülkelerin kullanım fazlası olarak ayırdığı bütün F-104'leri almıştı. Bu yüzden de Japonların ürettiği J modeli dışında hemen hemen üretilen bütün F-104'ler Türk Hava Kuvvetleri'nde bir şekilde görev yaptılar. Uzun yıllar boyunca Türk Hava Kuvvetleri'ne hizmet eden F-104'ler F-16'ların gelmesiyle yavaş yavaş hizmetten çıkartıldı ve en son F-104 1994 yılında son uçuşunu yaptı ve 1996 tarihinde resmi olarak F-104 Starfighter'ların Türkiye macerası bitti. Bu uçakların en son kullanıcısı İtalya'ydı. Onlar da 2004 yılında bütün F-104'lerini emekli ettiler. Günümüzde bu uçakları biliyorsunuz Türkiye'nin her yerindeki müzeleri, açık hava müzelerine her yere koyuyorlar. Her yerde görebiliyorsunuz. Bunun dışında dünya üzerinde hala uçar durumda F-104'ler var. Amerika'daki bazı şirketler parasını verdiğiniz takdirde sizi bu uçaklarla çok güzel yolculukları çıkartabiliyor. Buna ek olarak bazı Amerikalı şirketler F-104'leri alçak yörüngeye uydu fırlatmak için de kullanmaya çalışıyorlar. Şimdi gelelim F-104'ün teknik özelliklerine. Az önce de size söyledim, bu uçağın bir sürü farklı varyasyonu var. O yüzden ben de teknik özellikler kısmında baz modeli temel alacağım. Amerikan Lockheed Martin firması tarafından geliştirilen F-104 Starfighter bir pilot tarafından idare ettiriliyor. Eğitim modellerinde doğal olarak iki pilot var. 1.66 metre boyunda olan uçak 6.63 metre genişliğinde ve 4.11 metre yüksekliğinde. Bu uçağın kanat alanı 18.22 metrekare, yani inanılmaz derecede dar. Boş ağırlığı 6350 kilo olan F-104'ün maksimum kalkış ağırlığı 13.166 kilo. F-104 döneminin en popüler ve en güçlü motorlarından biri olan General Electric üretimi J79'u kullanıyordu. Bu güçlü motor sayesinde F-104 saatte 2459 kilometrelik bir hıza çıkabiliyordu. Yani ses hızının iki katına çok rahat bir şekilde tırmanabiliyordu. Muharebe yarıçapı 680 km olan Starfighter'ın maksimum menzili 2620 kilometreydi. F-104 Starfighter'ın en önemli özelliği muazzam tırmanma hızıydı. Bu uçak 1 dakikada 15.000 metreye tırmanabiliyordu.
50.000 feet'te görev yapıyordu standart olarak fakat dediğim gibi özel şartlar ve durumlarda 30.000 metrenin üstüne tırmanabiliyordu. Silah sistemlerine gelince size az önce de söylemiştim. F-104 Starfighter dünyanın M61 Vulkan topunu kullanan ilk uçaklarından biri. Bunun dışında bu uçağın gövde ve kanat altlarında toplamda 7 adet istasyon bulunuyor ve bu istasyonlarda da 1800 kilo bomba, mühimmat ve füze taşıyabiliyor. Bu uçaklar standart olarak 4 adet AIM-9 Sidewinder füzeleri kullanabiliyorlar hava hava muharebeleri için. Bunun dışında kara hedeflerine taarruzu için çeşitli mühimmatlar da taşıyabiliyorlar. F-104'ler aynı zamanda nükleer taarruz yeteneğine de sahip. Kanada'nın CF-104 serisiyle başlayan bu yetenek sayesinde F-104'ler sürekli olarak nükleer taarruza hazır halde tutuluyorlardı. Şimdi F-104'ün kritiğine başlayalım. Bu uçak iyi bir uçak mıydı, kötü bir uçak mıydı? Size videonun başında söyledim. Birçok kişiye göre bu dünyanın o dönemin en iyi uçaklarından biriydi. Birçok insana göre ise F-104 Starfighter havacılık tarihine çalınmış kara bir lekeydi. Bu uçak baktığınız açıya göre çok iyi veyahut da çok kötü bir uçak olabilir. Evet, çok iyi bir uçak, hızlanma rekortmeni, irtifa rekortmeni, gelişmiş bir radar altyapısı var. Gerçekten de iyi bir önleme uçağı ama öbür taraftan hata toleransı sıfır olan bir uçak. Bu uçak hiçbir mekanik hatayı kaldırmıyor. Hiçbir pilotaj hatasını kaldırmıyor. Kanat yüzey alanı çok dar olduğu için bu uçak herhangi bir güç kaybı durumunda çakılmaya mahkum bir uçak. Hiçbir şekilde kurtarma şansınız yok. Dönüş yarıçapı inanılmaz derecede geniş olduğu için hava hava muharebelerinde ciddi handikapları var. Hele hele bu uçağı alıp da yakın hava taarruzu kullanmaya kalkarsanız Almanların yaptığı gibi çok büyük bir riske girersiniz. En ufak bir hatada, en küçük milimetrik bir hatada yere çakılmanız işten bile değil. Ama onun dışında ölümcül bir mühendislik hatası yoktu. Evet, sınırlarda bir dizayndı ama bir ölümcül hatası da yoktu. Şimdi şu soruya daha net bir cevap vereyim isterseniz. F-104 Starfighter iyi bir uçak mı, kötü bir uçak mı? Bana soracak olursanız F-104 Starfighter berbat bir avcı uçağı, berbat bir bombardıman uçağı, berbat ötesi bir yakın hava desteği uçağı. Yani eğer bir pilota gıcıksanız ve ondan kurtulmak istiyorsanız onu yakın hava desteği görevde verebilirsiniz. F-104 Starfighter'de çabucak oradan kurtulursunuz. Ama iş önlemeye geldiği zaman F-104 Starfighter döneminin en başarılı Batı bloğu uçaklarından biriydi. Tırmanma yetenekleri, yüksek irtifada görev yapabilme yeteneği, kullandığı silahları, radarları sayesinde uzun menzilli bombardıman uçaklarını güvenli mesafeden tespit edebilmesi onu önleme görevlerine gerçekten de kusursuz kılıyordu. Sadece önleme görevlerini kullanırsanız mutlu mesut uçar, hiçbir problem çıkmaz. Fakat Almanların yaptığı gibi bombacı yapmaya kalkarsanız, onu bir multirol olarak kullanmaya kalkarsanız tabii ki arkasından daha sonra uçan tabut dersiniz. F-104 Starfighter ile ilgili Türk Hava Kuvvetleri'nde birçok ilginç güzel anı var. Mesela bu uçaktan 3 kere atlayıp hayatta kalan çok ünlü bir Türk pilot da var. Ben ismini söylemiyorum, eminim birileri yorumlar kısmına yazacaktır. Bu uçağı aslında anlat anlat bitmez ama ben bugünlük burada bu videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videomuz F4 Phantom 2 olacak. O zamana kadar beklemede kalın, takipte kalın. Ve bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.